Deyiniz ki, tarihten silinmek istenen bir milletin ahıdır, öcüdür. Böyle anlatmıştı yirmi dokuz Ekim'in sırrını Mustafa Kemal Atatürk, Fahrettin Altay Paşa'ya. Beş yıl önce, otuz Ekim'de imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması'nda vatanı karış karış işgal etmek isteyenlere cevap da aslında yirmi dokuz Ekim. Mustafa Kemal, batılı devletlere şu mesajı vermişti. Ben otuz Ekim'i tanımıyorum. Sizden bir gün öndeyim. Siz yirmi dokuz Ekim'i tanıyacaksınız. Atatürk'e bundan neden daha önce bahsetmediğini soran Fahrettin Altay Paşa şu cevabı almıştır. Övünmek olur. Övünmek, benimle beraber mefkureye inananların, milletin, ordumuzun hakkıdır. İşte bir milletin bağımsızlık mücadelesi ancak böyle bir günde zafere erdirilebilirdi. Cumhuriyet insanları olarak tüm geçmişimizle, şimdimizle ve geleceğimizle, Cumhuriyetin bize kattığı tüm değerlerle övünüyoruz. Bugün tarihten silinmek istenen bir milletin ahıdır, öcüdür. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.